Kronikleşmiş fıtık hastalarının %1-2'lik grubu sadece ameliyat gerektiriyor. Bunların gerçekten önemli bir kısmı ameliyatsız çözümler olarak ki en büyük silahımız nükleoplastidir.
Hiç ameliyatsız, anestezi almadan, kanama olmadan, komplikasyon riski olmadan.
Hiç ameliyatsız. Evet. Evet. Artık ilaç, yatak istirahati, fizik tedaviden hemen ameliyat seçeneğine gitmiyoruz. Artık nükleoplasti seçeneği var. Biliyor.
İleri derecede tansiyon hastası olabilir.
Evet. Ama hasta
Şimdi onun anestezi alması sorun olmaz mı?
Tabii.
bu riski alamayabiliyor. İşte o zaman bu nükleoplasti devreye giriyor.
Peki Walker'la gelip nükleoplasti işlemi yapıldıktan sonra yürüyerek çıkan hastalarınız var mı? Aradaki farkı
Çok hasta var. Evet.
Bazı insanlarda sadece bir fıtık vardır ama bazılarında birden fazla fıtık vardır. Bazılarında hem aynı anda bel fıtığı vardır hem boyun fıtığı vardır. Bütün bunların hepsine aynı anda müdahale etmemiz mümkündür bu teknikle ve biz bu işlemi lokal anestezi altında yapıyoruz.
ameliyat edilemez denen hastaları da duyuyoruz hocam.
Evet.
Hele hele ileri yaşlardaysa masada kalır lafını çok
Evet.
Tabii.
duymuşuzdur.
Ameliyat her zaman söylüyoruz. O cebimizde. O en son çare olarak başvurulması gerekir.